Şimdi bu durumun düzelmesi için, yani çocuklarımızın bir an evvel yüz yüze eğitime geçebilmesi için hepimize görev düşüyor. O görevde tedbirlere sıkı sıkıya uymak. Şimdi koronavirüsle birlikte farkındalık artsa da doğru bilinen yanlışlar da salgının bulaşma riskini arttırıyor. TV100 muhabiri Ceren Meriç'le kameraman Samet Yazıcı hazırladıkları haberle tehlikelere dikkat çekti. Bizler de dikkatlice izleyelim.
Biliyorum yasak olduğunu ama takmıyorum. Yo, sadece ilgilenmiyorum, takmıyorum yani, umursamıyorum.
Tüm dünyayı etkisi altına aldı, milyonlarca kişi can verdi. Koronavirüs kabusu henüz bitmedi. Bu süreçte maskeler hayatımızın bir parçası haline geldi. Uzmanlar her fırsatta kurallara uyun çağrısı yaptı. Yasaklara uyanlar da oldu. Korona umurumda değil diyenler de.
Maskeniz niye yok?
Maskem mi niye? Yani takmadım açıkçası.
Neden?
Yani umursamadığım için olabilir belki.
Korkmuyor musunuz koronavirüs?
Yo, korkmuyorum. Zaten maske takanlar genellikle korona oluyor.
Salgınla birlikte alınan tedbirler sayesinde birçok insan bilinçlendi. Ancak buna rağmen hala yapılan bazı hatalar tehlike oluşturuyor. Bunların başındaysa maske kullanımı geliyor.
Peki maske hangi durumlarda işe yaramıyor? Özellikle tıbbi maskeleri uzun süre kullanmak uygun değil. Bu nedenle belli bir süre kullandıktan sonra mutlaka değiştirmek gerek. Maskeyi çıkardıktan sonra doğrudan cebe koyma. Kullanılan maskeyi sıkça kullandığınız bir masanın üzerine rastgele bırakmak. Kafe ve restoranlar kapanınca ayaküstü sohbetler de arttı.
Birçok kişi salgının açık havada bulaşmadığını zannediyor, maskesini aşağı indiriyor. Ancak en büyük hata dışarıda buluşmanın güvenli olduğunu zannetmek.
Arkadaş sohbetleri keyifli olsa da çoğu zaman temas mesafesi unutulduğu için virüsün bulaşma riskini artırıyor. En büyük tehlikeyi ise kuralları bildiği halde korona yok gibi davrananlar oluşturuyor.
Maskeniz niye yok?
Maskem mi niye? Yani takmadım açıkçası.
Peki yasak, bunu biliyor musunuz?
Biliyorum yasak olduğunu ama takmıyorum.
Takmayacaksınız yani.
Yani.
Başkalarının sağlığını da tehlikeye atıyorsunuz. Peki bunun farkında mısınız?
Evet ama takmıyorum yani.
Bu sitem kime? Yani maske sitemi?
Kimse, yani kendi kararım bu. Kendim düşündüm.
Sıkıldığınız için mi?
Yo, sadece ilgilenmiyorum, takmıyorum yani. Umursamıyorum daha doğrusu.